Selamünaleyküm. Bugün 14 Şubat. 14 Şubat gelip de video çekmemek olur mu? Tabii ki anlatacağız. Arkadaşlar aman durduk yerde kendinizi günaha sokmayın. Bir insana hediye almak için illa 14 Şubat'ı beklemenize gerek yok. Hediyeleşmek sünnettir. Sevdiğiniz insanlara istediğiniz zaman hediye alabilirsiniz. Hayatı öyle bir yaşayın ki şöyle söyleyeyim, siz Yahudinin ya da bir başkasının örf ve adetlerini abi sevmeye, benimsemeye değil, öyle bir hayat yaşayın ki başkaları sizi örnek alsın. Yani bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetleri olur. Kur'an-ı Kerim'deki yaşayış, edep, adab, takva her ne varsa abi öyle bir yaşa ki herkes seni gıpta alsın abi. Yani yabancıyı ya da bir başkasının örf ve adetlerine hiçbir ihtiyacımız yok Allah'ın izniyle. Biz bir Müslüman olarak kriterlerimiz ve yaşantımız abi dünyaya bedel. Dünyadaki herkes bize örnek alabilir. Allah Teala'nın razı olduğu şekilde inşallah ne yapıyorsak bütün amellerimizi buna göre yapalım. Allah razı olsun.